Alman Belediye ve Mahalli İdareler Birliği Başkanı Roland Schäfer, belediyelerin halka hizmet götürmekte zorlandığını ifade etti. Parasızlık yüzünden yerel idari meclislerin ve belediye başkanlarının karar alamadığını kaydeden Schäfer, yerel meclislere seçilenlerin yapacakları bir şey yok. Böyle giderse belediye başkanına ihtiyaç kalmayacak. Yerel demokrasi tehlikede, dedi. Birçok belediyenin harcamalarını acil fondan yaptığına dikkati çeken T S G B Başkanı, yüzme havuzlarının, kütüphanelerin, müzelerin, kültür ve spor kulüplerinin parasızlık yüzünden kapandığını, kar yağışları nedeniyle de yolların durumunun içler acısı olduğunu söyledi. Schäfer, bütün bu gelişmeler halkın belediyeye olan güvenini sarsıyor ve yöneticilere olan kızgınlığını artırıyor. Almanya'nın kuruluşundan bugüne hiç bu kadar zor durumda kalmadık. Federal hükümetin ve eyaletlerin yardımına muhtaç olduğumuz aşikar ifadelerini kullandı. Belediyelerin maddi açıdan zor günler geçirmesi en çok yolların tamirini, anaokullarını ve entegrasyonu etkileyecek. iki bin on üçten itibaren üç yaşından küçük her çocuğa bakım hizmeti sunulacak olması yerel yönetimleri kara kara düşündürüyor.